Düğünü burada yapma fikri güzelmiş. Kimden çıktı? Senden mi, Cemre'den mi?
Beyler, bize biraz müsaade eder misiniz?
Düğün sahibi o. Damat damat. Benim kardeşim.
Hadi abim. Banu'yla konuştun mu?
Kardeşin Ali Manem burada. Abin Güney davetli değil.
Güney. Bak sana şu kadar söyleyeyim. Pılını pırtını topla, hemen buradan git. Ben sana yardımcı olacağım.
Düğüm çözüldü ha. Ferhat'ı öldürdüm biliyorsun artık.
Ferhat'ı Mirza Çeltik öldürdü. O da öldükten sonra dava kapandı. Herkes bunu böyle biliyor. Sen de böyle bil. Duydun mu beni? Benim sözümü dinle. Güney. Sakın bir aptallık edeyim deme. Burası kalabalıklaşmadan buradan çık git. Biz seni götürelim buradan. Bak kimse burada olduğunu bilmiyor. Kimse seni görmedi, ben de görmedim. Duydun mu beni Güney?
Bana iyilik yapmaya doyamıyorsun değil mi? Benim iyi yürekli canım kardeşim. Bir suçluyu koruyorsun ha. Bu öyle benim adıma dört yıl hapis yatmaya benzemez. Daha ağır bir suç. Uyarayım seni.
Sen bir suç işledin, cezasını ben çektim. Ben bir kızı sevdim, cezasını hala yıllardır çekiyorum lan. Ben mutlu olmayı çok istiyorum. Ben mutlu olmak için hala debeleniyorum lan. Ve senin gözlerinin içine bakarak konuşuyorum Güney. Lütfen. Bitirelim bugün bu işi. Baba oluyorsun lan. Şş, bak, oğlum baba oluyorsun lan. Hayat seni affetti. Bas git buradan.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Bana sesini yükseltme. Bas git buradan.
Sahtekarsın lan sen. Ayağına dolanmayayım diye beni uzaklaştırmak istiyorsun değil mi? Ha?
Eh ben sana ne diyeyim ki daha ya.
Zaten kaza gecesi sevdiğim kızın Cemre olduğunu öğrenince sırf beni kendine borçlu bırakmak için yattın değil mi benim yerime? Suçu üstlendin.
Sen de Ferhat'ı öldürerek borcunu ödemiş oldun işte. Tamam bitti gitti.
Ben senin için değil Cemre'yi korumak için öldürdüm. Sen ötlekliğinden Ali'nin intikamını bile alamadın. Ben sevdiğim kadın için gözümü kırpmadan adam öldürdüm. Katil oldum ben. Ali'nin intikamını da aldım ben. Ben yaptım.
Eğer bu söylediklerini bana baştan söyleseydin, Ferhat öldüğü zaman bana bunları söylemiş olsaydın kabul edilebilirdi ama bugün, özellikle bugün seçmenin sebebi benim Cemre ile evlenmemi istememenden kaynaklanıyor.
Lan ben dört kişinin katili oldum lan. Dört kişiyi öldürdüm lan ben. Senden nefret ediyorum. Benim kadar yüklerin olmadığı için senden nefret ediyorum.
Arabayla çarptığım çocuğun cezasını sen çektin ama bu beni katil olmaktan kurtarmadı.
O kazaydı.
Bu yüzden senden nefret ediyorum. Ferhat'ın aşağılık bir herif olması benim omuzlarımdaki yükü hafifletmedi. Üstelik Ferhat'ı sen soktun hayatımıza.
Oğlum ben sana dosya kapandı diyorum. Bak dosya kapandı. Ben Deniz'le de konuşurum ifade vermemesi için. Anladın mı beni? Ben seni Ferhat yüzünden içeride yatırtmayacağım lan. Duydun mu?
Banu'yu öldürdüm.
Ne?
Banu'yu. Bebeğimi öldürdüm.
Diyorsun lan sen? Güney. Oğlum saçmalama lan.
Beni sevgisizliğin öldürdü dedi. Senin yüzünden sevmedim onu. Senin Cemre'yi sevdiğin kadar ben sevmedim onu. Bugün gitti aşağı attı kendini. Hayatını bir anda bitirdi işte.
Ferhat seni vuracakken Cemre kendini feda ettiği için ölmeni istedim. Senden nefret ediyorum. Kuzey! Kuzey! Senden nefret ediyorum!